Ve Galatasaray bu sefer son dakika verilmeyen penaltıyla değil, birden fazla çalınmayan penaltılarla maç kazanmış. O hakemler sayesinde yine yenilmemişken, Saran yönetimi de Avrupa ve ligde kupa getirecek transferleri indirmek adına yola koyuldu. Milyonluk müjdeli haber gelmiş. Sörloth Fenerbahçe'ye daha da yaklaştığı gibi orta saha transferi için güzel haberler gelmeye başladı. Neler mi oldu? Evet, elleriniz dert görmesin, bir tıkla videomuzu beğenip lütfen kanalımıza abone olursanız bizleri ödüllendirmiş olursunuz ve ilk olarak sıcağı sıcağına muhabir Ceyhun Samet Yüksel şaşırtacak transfer bilgisini verdi. Ligde fırtına gibi esen kanatı İtalyan hocanın beğendiğini aktaran Yüksel X hesabında Fenerbahçe'nin kanat transferi için listesinde yer alan isimlerden bir tanesi Musaba. Domenico Tedesco oyuncuyu yakından takip ediyor ve çok beğendiği bir isim. Bütçenin çoğunu santrafor ve sekiz numara pozisyonuna harcayacak olan Sarı Lacivertliler kanat transferi için daha uygun rakamlar düşünüyor. Musaba'nın serbest kalma maddesi beş milyon euro. Yönetim yirmi beş yaşındaki futbolcu için beş milyon euro verdiği an kadrosuna katar paylaşımında bulunurken, orta saha transferi hakkında ise yeni haberler geliyor. Öyle ki gün içerisinde Sarı Lacivertli yönetimin oyuncunun menajeriyle görüşme gerçekleştirdiğini iddia ettiği Joey Veerman hakkında konuşan yorumcu Altan Tanrıkulu, Hodri Meydan kanalında Yıldız'la anlaşıldığını iddia ederek, duyduğum kadarıyla Fenerbahçe Veerman'la anlaşmış, P S V ile bonservis görüşmeleri yapılacakmış sözlerini sarf etti ve bir diğer yorumcu Aydın Cingöz de Sports Dijital ekranlarında büyük isimlerin transfer edilebileceği paranın müjdesini vererek yayında. Fenerbahçe'nin kasada bloke olarak duran dört milyar T L yani yetmiş dokuz milyon yedi yüz seksen bin euro parası var ifadelerini kullandı. Peki Sadettin Saran yönetimi bu bloke kaldırılırsa gelecek büyük paraları hangi futbolcu için harcayacak? İşte tam da bu doğrultuda Fener Talks programına konuşan Ahmet Ercanlar, başkanın gereken parayı vereceğini belirterek yayında. Sayın Saran diyormuş ki ben gerekirse otuz beş milyon euroyu da veririm. Yani Sörloth için o parayı dahi veririz diyormuş derken, futbol adamı Serkan Akkoyun ise Voley YouTube kanalında Norveçli golcünün ciddi olarak gündemde olduğunu aktararak yayında. Sörloth, İspanya Kral Kupası'ndaki maçta son anda kadrodan çıkarıldı. Bazı rahatsızlıklar, bazı problemler olarak çevirebileceğimiz bir sebep ortaya çıkıyor. Bu bana transfer gibi geliyor. Oyuncunun transferi ciddi olarak gündemde. En ısrarcı aday da Fenerbahçe konuşmalarını yaptı.
Şöyle de güzel bir durum var ki Sörloth sadece yerel basında değil artık dış basında da Fenerbahçe'ye yazılıyor. Şöyle ki Sky Sport'tan muhabir Florin Plettenberg İstanbul ekibine gitmek için yıldız golcünün de indirime gideceğini açıklayarak Fenerbahçe Alexander Sörloth transferi için Atletico Madrid'de resmi temaslara başladı. Sarı lacivertli formayı giymeye sıcak bakan Norveçli golcü maaşında indirime gitmeye hazır olduğunu yönetime ileterek İspanyol kulübünden transferi için kolaylık istedi konuşmalarını yaptı. Gelen haberlere bakacak olursak uzun yıllardır istenen, beklenen, eski yönetime seslenilen isim sonunda Fenerbahçe'sine kavuşuyor. Umarız Sörloth bir an önce İstanbul'a inip en kısa sürede sarı lacivertli renklerle antrenmanda gülümsemiş şekilde pozlarını verir diyoruz ve diğer yandan Fenerbahçe teknik ekibi kapı önüne koydu ancak üç İtalyan ekibi de ona talip oldu. Sarı lacivertlilerde kadro dışı kalan Brezilyalı futbolcu Becao, İtalyan ekiplerinin yoğun ilgisi altında bulunuyor. Tecrübeli stoper için üç Serie A ekibi transfer çalışmalarına erkenden başladı. Geride bıraktığımız sezon çapraz bağ ve menisküs ameliyatı olan Becao bu sezon sahalara dönse de beklentilerin altında kaldı. İdman performansı da yetersiz olan tecrübeli savunmacı kadro dışı kalmıştı. Kış transfer dönemi yaklaşırken İtalyan kulüpleri alternatifleri değerlendirmeye başladı ve bu kulüpler arasında İstanbul ekibinde kadro dışı kalan Rodrigo Becao da yer alıyor. Tutto Mercato'da yer alan habere göre İtalya Serie A ekiplerinden Cremonese ve Torino Fenerbahçe'de kadro dışı kalan Rodrigo Becao ile ilgileniyor şeklinde. Anlaşılan o ki Becao'nun Fenerbahçe hikayesi birkaç hafta içerisinde tamamen bitecek gibi. Ayrıca uzun süre önce kadro dışı bırakılan bir diğer oyuncu İrfan Can Kahveci'ye Becao gibi kadroda yer yok. Yönetim de görüşmüyor Domenico Tedesco'da. İki oyuncu da ayrılığın eşiğinde. İrfan Can'la ilgilenenler ortaya çıkmaya başladı bile. Real Oviedo karşısında alınan dört sıfırlık galibiyetle Sevilla'nın lig tablosunun orta sıralarına yerleşmesini sağlasa da kulüp kış transfer döneminde kadrosunu daha da güçlendirmek için çalışıyor. Estadio Deportivo'ya göre Endülüs kulübü üç oyuncu transfer etmeyi planlıyor. Bir stoper, bir orta saha oyuncusu ve bir de forvet. Sevilla her ne kadar Yusuf En-Nesyri'yi geri istese de İspanyol ekibinin mali yapısı bu transferi karşılayacak güce sahip değil. Sportif direktör Antonio Cordon, Arjantinli teknik direktör Matias Almeida ile görüştükten sonra birkaç cazip oyuncuyla görüşmelere başladı. Bu oyuncular arasında Fenerbahçe'de Tedesco'nun dönüş yolunu kapattığı İrfan Can Kahveci de yer alıyor. Endülüs kulübü mali durumunun büyük harcamaları karşılayacak durumda olmadığının da farkında.
Bu yüzden yıllar önce istedikleri İrfan Can'a olan ilgileri yeniden yeşerdi. İstanbul ekibi resmi teklif gelmesi durumunda İrfan Can'ı satın alma opsiyonlu kiralık olarak Sevilla'ya göndermeye şimdiden hazır. Milli oyuncudan herhangi bir kiralama bedeli beklentisi söz konusu değil. Ancak yıllık maaşının bir kısmının karşılanması Fenerbahçe için yeterli olacak. Ayrıca İrfan Can'ın sürekli oynayıp Dünya Kupası kadrosuna girme hakkı kazanması da satış için oldukça karlı bir alışveriş olabilir. Yıllardır sarı lacivertli formayı giyip sadece bir kupa kazanan Kadife Bileğin hikayesi de sonlanıyor gibi. Ancak akıllarda ise tek bir soru var. İrfan Fenerbahçe'den giderse hangi takıma transfer olacak? Eski teknik adam Bülent Uygun da Sky Spor ekranlarında milli yıldızı almak için istekli olan takımları açıklayarak yayında. İrfan Can Kahveci için hem Trabzonspor hem Beşiktaş hem de Başakşehir istekli. Ben büyük ihtimalle Trabzonspor'a gider diye düşünüyorum. Trabzon'da bu tarz bir oyuncu arayışı çok fazla konuşmalarını yaptı. Bizce bahsedilen takımlara bakacak olursak İrfan'ın gideceği en net takım Başakşehir gibi gözüküyor. Eski takımı boşta kalan yetenekli sol ayağı yeniden kapılarını açacaktır.